Hep yek salladım sarı yüzüm oldu sapsar. Hep yek salladım sarı yüzüm oldu sapsar. Kalmadı bende bir şey sele verdim ambar. Kalmadı bende bir şey sele verdim ambar. Lagara lugara lagara lugara Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Belume taktım kuşak yumuşaktı yumuşak. Belume taktım kuşak yumuşaktı yumuşak. Kız gümani kesmeden iflas etti bu uşak. Kız gümani kesmeden iflas etti bu uşak. Lagara lugara lagara lugara Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Doliya korum almaz boşa koyarım dolmaz. Doliya korum almaz boşa koyarım. Hiç dolaşma peşime benden sana yar olmaz. Hiç dolaşma peşime benden sana yar olmaz. Lagara lugara lagara lugara Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Lagara lugara yatma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara.
Ettim kendi kendime küme düşmüşüm küme. Ettim kendi kendime küme düşmüşüm. Neyime heveslendim beş para yoksa bu me. Neyime heveslendim beş para yoksa bu me. Lagara Lugara Lagara Lugara Lagara lugara etme bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Lagara lugara etme bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Tak sepeti koluna bak sağına soluna. Tak sepeti koluna bak sağına sol. Yok mudur başka işin hadi yürü yoluna. Yok mudur başka işin hadi yürü yoluna. Lagara Lugara Lagara Lugara Lagara lugara yapma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Lagara lugara yapma bana numara. Bütün paralarımı kaybettim kumara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Nasıl alayım seni fukarayım fukara. Ehe ehe. Oh oh. Haydi gençler. Oho! Oyna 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 oyna. Dik oyna. Seri seri. Oho! Yaşa! Hop hop.